Kapıya getireceğim hikayeyi sana.
He? Haydi.
Kalkasın iyice.
Ağzını yerim ben. Şu çakalın yavrularına bak. Hiç yok derlerdi. Ama şu anda beş tane yavru var. Anneleri beni kolluyor. Ağzınızı yerim ben sizin ya. Şimdi beni göremiyorlar şu anda. Vay kereteler sizi vay. Bak. Bayağı korkuyorlar. Ağzınızı yerim şimdi. Bayağı büyümüşler ama. Şimdi buradan bir seslense kaçacaklar. Ağzınızı yerim ben sizin yavrum, bebekler, çocuklar. <laughs> Bir tanesi daha cesaretli galiba. Anneleri arıyorlar şimdi. Vay keratalar sizi ya. Bayağı büyümüşler ya. Kaşınıyor musun lan sen? Löy! Löy! Şşt! Çocuklar! <laughs> Ağzınızı yerim ben sizi. Ne yapıyorsun orada? Çocuklar! Şşt! Ne yapıyorsunuz? Gel gel buradayım oğlum gel. Gel gel. Gel. Canlansam kaçacaklar hepsi. Gel gel gel. Vay keratalar sizi. Orada. Hadi Allah'a emanet olun hadi yavrum. Rabbim sizi korusun. İnşallah gaddarların eline düşmezsiniz. Evet.
Su içmeye geliyorlardı ama kurban ayı gördüler. Kurban ayıdan çekindiler. Kızım, içemedin mi suyu? Orada da tek.
Mübarek ya şunlara bak ya. Yaşam alanlarını iyice şöyle bir alalım bakalım uzaktan.
Güzel.
Ayağın eteğinde bekliyor.
Artı nerede bulunduklarını
Hı hı. Evet.
ayının altına geçmişler, dinleniyor. Şu saatte saat kaç?
Saat kaç?
bir elli iki daha hala orada beklemekteler.
Hı hı. Sabah erken saatlere çıkıp yemleniyorlar. Otluyorlar. Bir de akşam serinde.
Evet.
Yüksel burada su içmelerine baksana, su içmeye buraya mı iniyorlar? Burada küçük akıntılar var mı? Orada bir boğaz vardı. Ha, şelale var ya.
Evet.
Ee,
Keçilerin oradaki dere.
orada da olabilir ya, su içmeye geçmiş olabilir. Oraya da gidip bir bakalım.